<clears throat> Evet, yeniden Clash of Clans'tayız. Şimdi yani ganimet kasıyordum. Baktım Kara İksir bölgesine. Dolmuş. Bari dedim bunu harcayayım. Şimdi tamı tamına iki kitap şuradan var. Ee, ondan sonra bir de şuradan kitap alacağız. Hatta alalım. Bir de sonra şunlardan alalım. Evet, videoya bayağı hızlı başladık. E, bir saniye. Evet, <laughs> evet bir saniye doldu şimdi. Gelelim koruyucuya, direkt vuralım kitabı. Aa, istatistikleri gösterecektim. Neyse boşver. altmış seviye lan. altmış seviye çok güzel be. Ha, yine aynı gün yükseltmesiymiş. E, tamam, sıkıntı yok. Şimdi bir tane kitap alalım. Sonra gelelim. Kraliçe mi yükselsem, şampiyonum yükselsem. Kraliçe mi şampiyon, kraliçe mi şampiyon. Ee, yirmi altıya üç. yirmi dörde dört. Hasar daha önemli az. Çok güzel. Şimdi sonraki kitabı da alalım. Sonra ekipmanlara girelim. Girebilirsem eğer o da. Ha. Dev eldiveni basalım. Ha, bu arada videonun ben başını söylemedim değil mi la? İşte giriş amacımız. Neyse, o da videonun başından belli olur. Bastım be, işte bu. Lan. Hayda. sekiz seviye demiş ha. Peki. Bassam mı ekstra bir şey? Gerek var mı ya? Yani şu mantıklı geliyor bir yandan ama orman binicisi daha level almadı. Ne level, seviye almadı. Türkçe konuşalım. Şimdi bir tane duvar basalım. Çünkü ganimet kasacağım yani. Bir dakika. Sinsiler çıktı mı? Valla dört bin yedi yüz kupaları da sinsi goblin bir ayrı gidiyor be. Savaş gününe bakalım. Güzel güzel. Tamam neyse. Ekstra alabileceğim bir şey var mı ya? Rastgele buradan basıp alalım. Yani bunu al. Al bunu ya, al. Bunu kullanamıyoruz. Bir tane daha al. Bu alınmıyor. Bu alınır büyük ihtimal, alalım. Bunu harcamıştım. Lav atan şey için. Abi ne kadar güzel izah ediyorum ya. Bir saniye. Aa, savaş kitabı. Aa, dost hayvan iksiri var. Bir dakika, bitirelim ya bunu. Ama ekstra bir saati taş mı vereceğim ben şimdi? Ya max ister yirmi taş. Versek mi? Ama bir saat durmam ki ya. Neyse, daha sonra basarım bunu. Sonraki yükseltmede basarız. Lan ben niye bakıyorum kanka? Neyse, var mı? Tamam. Ee, kara iksir ürünü kullanır mıyım? Abi kitap yok işte ya. Bir tane de alabilsem.
Bunu al, yok. Bunu almıştım işte. Harcama. Yoksa yani karakterini de kullanırdım bunu da ya. Neyse belki son gün yükseltmesinde. Bu kaç istiyor? iki yüz on yedi K. Şampiyonu basmak istiyorum bir yandan ama koruyucu daha da çok istiyorum. Kitap almıştık. Neyse. Videoyu durdurayım. Ganimet kasalım. Tamam mı? Duvar basabilirsek basarız. Bir de bir tane daha kahraman basarız. Sonra yan hesaba geçerim. Her neyse. E, yine de geldik kaldığımız yerden devam etmek için. Koruyucuyu basacağız. Sonra kitap vuracağız ve altmış birinci seviye koruyucu yaşasın be. Bakalım profili nasıl duruyor. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Yani ah, yerleştim. Tamamdır. Neyse az sonra girip bir daha yeniden bu hesaba. Nerede bu? Büyük Kulesi. Aynen Büyük Kulesi. Büyük Kulesi. Ha aynen Büyük Kulesi basılacak bir taneye. Yani daha burada bir şey kalmadı. Kalmadı. Aynen. Tamam şimdi yan hesaba geçip orada da ufak tefek bir şeyler alacağız. Evet, girdiğimizde devam edecek bu video. Her neyse girdik. Ee, köy içi herhalde. Ama yok, yememiş, güzel. Neyse hadi toplayalım ödülleri. Tak tak. Tak tak tak. Tak tak. Tak tak dememe gerek yok ama olsun. Oğlum çok güzel gözüküyor ya. Lan almasa mıydım bunu? Neyse. Bu hesapta yıldız cevher almayı düşünüyorum. Bu hesapta yıldız cevher almayı düşünüyorum. Ee, evet evet evet, evet yıldız cevher alacağız. Çünkü onda büyük bir sıkıntımız var bu hesapta. Onu fark ettim o yüzden. Yok yok aslında ondan değil. O koruyucunun alev topunu kullanmak için. Yani hesap ya işte değişik değişik şeyler denememiz lazım bence. Yani hesap olduğu için. Bir saniye. Evet, şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Tamamdır. Şimdi buradan dört yüz ışıltılı cevher daha aldık. Gayet güzel. on bir belediyeye ufak bir hazırlık diyeyim. Şu anki hazırlığımız. Tüh, yetişmiyor. Laboratuvarda. Tamam. Şimdi yükseltme atalım. Aa, Bir dakika şunu çekelim şuraya. Aa, beş yüz taş varmış burada, alalım. Vardı da şu an geldi aklıma oraya bakınca. Neyse askerleri basalım. Bastık. Hı. Var mı lan burada bir şeyler? Hadi be olsun. Yok. Kara iksiri burada vermiyor diye hatırlıyorum. Ee, hmm. Hadi lan yetiş, hadi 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 bakalım. Evet yetişti. Bas bas bastık. Bastık. Okçumuzu bastık. Şimdi duvar mı yükseltsek az bir şey. Belediyeyi şu an atmayacağım. Ligden sonra. Şuradan az bir... Lan karınca git. Öldürmek de istemiyorum. Gayet güzel. Bu kadar yeterli bence. Kral atmak istiyorum. Kralı hemen atıp bir yerden kara iksir alıp da gelemeyiz biz. Ha. Hayda. Hemen alalım. Hemen alalım. En iyisi videoyu durduralım. Evet aldım o kara iksiri şu an. İhtiyacımız olan kara iksiri. Şimdi barbar kralı yükselteceğim. Gayet güzel. Şimdi buradan da yaylı tuzak mı atsak? Yaylı tuzak atalım ya. Ama bir tane daha duvar basacağım. Şurada ha. Bunu da attık yükseltmeye. Sonra geldik yaylı tuzak. Tamam, karşı köyde de varsa bir şeyler onları da alalım. Yükseltmeye atamayız. Hızlandırmayı kullan ve hesap değiştir. Evet toparladık, geldik ganimeti. Ah, tamamdır. Şimdi ee, ya illa basmamız lazımmış. Daha son bir şey yükseltebilir miyim ya? Daha kitap yok ki basalım. Kraliçe tipi bir şey. Her neyse. Basıyorum büyük kulesini. Sonra zehir büyümüz açılacak. Çok güzel. Hem sezonun son gününe de yetişmiş olacak bu yükseltme. O yüzden yaptım. Evet böylece ganimeti bitirmiş sayılırım bence ya. Gayet iyiydi. Bence. Neyse yeniden şuradan şu kitabı alırım. Baskı madalyası zaten bitti yani, onu harcayamıyorum. Çok kötü bir şey. Yarın da şunu, şunu yükseltirim. altıncı seviyeye atarız. Sonra zaten bitti ganimet yani. Bu kadar ya, kapatsak mı videoyu? Kapatalım videoyu ya. Ha bu arada. Ee, nerede hayvan var? Hayvan barınağı. Ha, buna iki kitap artı çekiç verdim işte ya. On, on yedi tane inşaatçı iksiri harcadım. Video var. O bundan önce gelecek ama. O biraz bayağı eski. Bu da aslında biraz bayağı bayağı eski dedim, bu daha bu sezonun ilk günlerinde çekilmişti.
Yani siz bu videolar bayağı kez izleyeceksiniz maalesef ki. Görürse ki ilk günden at ama ufak bir sıkıntıdan dolayı gel atamıyorum. Neyse, klanı göstereyim. Yani gelmek isteyen belki olur. Kazanma serimiz altı yani. Siz bunu izlerken ya kazanma serisi gidecek ya da yedi veya sekize çıkacak. Yani inşallah artması dileğiyle tabii. Her neyse dur. I D'mi göstereyim. Yani I D bu şekilde işte. Yani arkadaş eklemek isteyenler. Yani on dört belediye veya kız on dört belediye yakınıysanız yani arkadaşlık atın, tamam mı? Beğenirsem sizi klana davet edeyim. Bir dakika, istek var. Tamam. Ama aktif oynuyorsanız davet ederim yani. beş altı kişi var atabileceğimiz işte en son bir hafta önce giren klanda. Yani atarım eğer aktif oynuyorsanız tabii, çıkmazsanız daha sonradan. Neyse, bunu da dedikten sonra kapatalım videoyu. Neyse, Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu kadardı.